Vatan, toprak, bayrak, istiklal diyen, kendi canı uğruna bize bugünü veren, gencecik yaşında kara toprağa giren Türk askerim. Ruhun şad olsun. Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi kabulü ve şehitlerimizi anma günüdür. Bu sebeple sizlere hazırlamış olduğumuz programı arz ederim. Programımız: saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, şiirler ve sunular, Destanlaşan Çanakkale adlı oyunun oynanması, kapanış. Arz ederim. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Selam size ey yüce şehitler, Yahya Çavuşlar, Koca Seyitler, uyuyan nice adsız yiğitler. Adınızı tarihe yazmaya geldim. Okulumuz Genel Müdürü Sayın Kamil Okuroğlu'nu günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere sahneye arz ederim.
Sayın Kurucum, değerli yöneticilerim ve öğretmenlerim, saygıdeğer veliler ve sevgili öğrenciler. Bugün Türk savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümünü kutlamanın ve vatanımız için canlarını feda eden şehitlerimizi anıyor olmanın onurunu yaşamaktayız. Çanakkale Zaferi dünya tarihinde bir dönüm noktasının yaşandığı, güç dengelerinin değiştiği, olayların akışı üzerinde Türk ulusunun belirleyici bir rol oynadığı, Kurtuluş Savaşı'mızın ilk meşalesinin tutuşturulduğu Yüce Türk ulusunun kahramanlık ve fedakarlığının doruk noktasına ulaştığı, yıkılmakta olan bir imparatorluğun en son prestijli savaşı ve azmin mücadelesi olmuştur. Çanakkale Zaferi, kahraman askerlerimizin dünyayı hayrete düşüren bir kahramanlık destanıdır. Bu zafer, milletimizin azminin, metanet ve gücünün açık bir göstergesidir. Türk ordusunun Çanakkale'de vermiş olduğu bu büyük mücadele sadece dünya tarihi üzerinde yarattığı büyük etkiyle değil, Türk savaş sanatının uygulanış tarzı, başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kanlı mücadelede ön plana çıkardığı kahramanlar ve askeri dehalar, Türk askeri doğasının bulunan insan değerlerinin savaş sahasında tezahürü bakımlarından da dünya savaş tarihinde örneği olmayan bir olaydır. Çanakkale Zaferi, vatanın bütünlüğü ve ulusun bağımsızlığı söz konusu olduğunda Türk milletinin neleri başarabileceğinin en güzel kanıtıdır. Türk ulusu bu zaferle arka arkaya gelen acı olayların etkisiyle kaybettiği özgüvenini yeniden kazanmıştır. Çanakkale Savaşı ilgili bütün ulusları derinden etkilemiştir. Avustralya ve Yeni Zelanda'da Anzak Günü adıyla her yıl düzenli bir seremoni tekrarlanır. Çanakkale Savaşları'nın toplumsal sonuçlarından biri olan bugün için Mustafa Kemal Atatürk'ün 1934 Anzak kutlamaları sebebiyle gönderdiği mesaj ülkelerimiz arası dostluğu pekiştirmiştir. Şöyle der Mustafa Kemal: Bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçik'le yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız biri bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Diğer taraftan Çanakkale Zaferi ile birlikte Şehitler Günü olarak da yaşadığımız bu anlamlı zafer gününde vatan topraklarını canları pahasına koruyarak şehitlik onuruna erişen aziz şehitlerimizi minnet ve şükranla hatırlıyoruz. Bu duygularla bizlere bu büyük zaferin gururunu armağan eden başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere bu mücadeleye katılan Türk ordusunun kahraman mensuplarını, onu destekleyen aziz Türk ulusunu ve vatanları uğruna hayatlarını feda eden bütün şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve şükranla anıyoruz.
Övün! Ey Çanakkale! Cihan durdukça övün. Ömründe göstermedin bin düşmana bir düğün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün, başına yüz milletin üşüştüğü yersin. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum" dediği gündür.
Onlar dönmeyi düşünmediler. Tek yürek, tek bilek, tek vücut oldular. Dağ oldular, deniz oldular. Çanakkale geçilmez dediler, Çanakkale'yi geçilmez yaptılar. Yıl 1915. Çanakkale Savaşı bütün hızıyla devam ediyor. Çanakkale'de destanlar yazan Türk milleti dünyaya şu dersi veriyor. Burası Çanakkale. Burası insanlığın savaşı yendiği yer.
Ali Çavuş dur! Ateş etme! Adam vuruldu! Yaralı! Yardım etmemiz lazım!
Rüstem, o düşman, biz onu öldürmezsek o bizi öldürecek.
Hayır Çavuş! Yaralı birini öldürmek bize yakışmaz! Kurtarmak gerek!
Rüstem dur, gitme, vurulacaksın, dur.
Aa! Yandım anam!
Rüstem. Dayan oğlum, geldim. Dayan.
Gidiyorsun onbaşı. Rüstem vuruldu, yardıma gidiyorum.
Hayır çavuşum, gidemezsin. Komutanın emri var. Bizim beni terk etmememiz gerekiyor.
Onbaşım Rüstem.
Olmaz çavuşum. Rüstem giderse bir asker ölür. Ancak cephe düşerse binlerce Mehmet ölür.
İnanılmaz bir şey bu. Komutana söylemem gerek. Komutanım.
Rahat asker.
Komutanım. Cephe ilerisinde inanılmaz bir olay yaşanıyor.
İnanılmaz olan ne?
Komutanım. Askerlerimizden biri yaralandı. Bir Türk askeri de ona yardım ediyor. Kendi yarasına yerden aldığı toprağa basarken bizim askerimizin yarasına gömleğini yırtıp basıyor.
Asker. Sanırım biz bize anlatıldığı gibi barbar bir millete değil, mert bir düşmanla çarpışıyoruz.
Biliyorum. Şimdi içinden soruyorsun. Bu adam bana neye yardım ediyor? Ben onun düşmanıyım. Az önce onu öldürmek istiyordum ama o şimdi bana yardım ediyor diye düşünüyorsun. Belki anlamayacaksın ama ben yine de anlatayım. Evet, az önce düşmanımdı. Ama şimdi yaralı ve yardıma ihtiyacı olan birisi. Büyüklerimiz bize düşman da olsa yaralı olana, yardıma muhtaç olana yardım etmeyi öğrettiler. Vatan sağ olsun.
Şehit düşen ve yaralanan askerlerin sayısı oldukça fazladır. İki taraf şehit düşen askerlerini gömmek için geçici bir ateşkes ilan ederler. Ama Türk askeri destan yazmaya devam etmektedir.
Yazık. Bunca vatan evladı. Daha gencecik çocuklar. Ya Rabbi. Bu nasıl vahşettir? Rüstem! Kardeşim! Allah'ım! Ölmüş, şehit olmuş. Yaşıyor!
Ali Çavuş sen misin?
Benim kardeşim, bak benim. Su getirdim sana.
Suya ihtiyacım yok çavuş. Şehadet şerbeti susuzluğumu dindirmektedir.
Ölmek yok ha. Cenk'ten kaçmak yok. Bu cehennem gibi yerden cennete uçmak yok. Dönerim sonra kardeşim.
Kaçmak değil, göçmektir bu çavuşum. Sağa dönersen köye, oğlumu, o maviş gözlü ufaklığımı benim için öp. Olur mu?
Olur kardeşim, olur.
Şehit olduğumu söyle ona. Vasiyetimdir Ali Çavuş. Düşmanı Çanakkale'den kov. Onları buradan öteye geçirme. Hadi söz ver.
Söz sana. Sözleri sana. Oğlunu göreceğim. Öpeceğim de. Ama Çanakkale'yi birlikte savunacağız. Bu işi bizde yalnız bırakamazsın beni. Köye beraber döneceğiz. Boşuna mı sana zavallı Rüstem demişiz be? Tüfeğini bırakırsan ne habersin?
Hakkını helal et çavuşum. Vatan sağ olsun.
Ölmek yok ha. Cenk'ten kaçmak yok. Sana söylüyorum Zaloğlu Rüstem. Gülsene kardeşlik. Bak. Gemileri batıyor düşmanın. Kaçıyorlar. Zaferi yürüyoruz baksana. İlyas Onbaşım. Onbaşım. Rüstem şehit oldu. Kardeşim gitti.
O mertebesine ulaştı çavuşum. İnşallah şehitlik bize de nasip olur. Vatan sağ olsun. Hadi toparla biraz kendini. Şehidimizi gömelim. İnanamıyorum çavuşum. Tüfeğini bırakmıyor. Rüstem tüfeğini bırakmıyor. Sen burada bekle. Komutan haber verip geliyorum. Komutanım.
Efendim asker.
İleride şehit bir askerimiz var. Gömeceğiz fakat tüfeğini bırakmıyor.
Göster bakalım şu askeri. Asker dediğim böyle olur işte. Ölse de tüfeğini bırakmaz. Bu vatana kastetmek isteyenler anlasın ki bu millette bu iman, bu inanç olduğu sürece Çanakkale geçilmez. Askeri tüfeğiyle birlikte gömün.
Dur yolcu! Bilmeden gelip bastın bu toprak bir devrim battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın vatan kalbinin attığı yerdir.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğruna ölen varsa vatandır.
Bugün kandan, dumandan seçilmez Çanakkale. Yer yerinden oynasa geçilmez Çanakkale.
Top tüfekten daha sık. Gülle gülle yağan mermiler, kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler.
Ağzımın nesi diyordum ya hani. Nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
Yaralanmış temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
O demir çemberi göğsünle kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecram adın.
Sanki alsara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat.
Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah.
Yıl 1915. 18'indeyiz Mart'ın. Kendine gel biraz. Pektekin değildi Çanakkale'nin suyu. Geçilmez bu boğaz, geçilmez bu boğaz. Bizi ne topun yıldırır ne kurşunun. Çünkü artık başladı cengimiz. Er meydanında bulunmaz dengimiz. Sen misin Mustafa Kemal'im ileri diyen? İşte fırladık siperden. Sırtına yüklenmiş kahraman Seyit 276 kiloluk mermiyi. Koşuyor bataryasını ateşler içinden. Bu mermi denizlere gömecek Elizabeth'i, Bouvet'i. Yanıyor bugün, anafartalar yanıyor. Denizler yanıyor, dağlar yanıyor. Zafer bizimdir artık. Düşman zırhlıları batıyor. Türk'üm. Muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Bir karış toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir belki, lakin geçilmez Çanakkale Boğazı.
Uğruna düşersem hilal uğruna, Bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana. Olur da düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana.
Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma, el değmesin yurduma. Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma, el değmesin yurduma.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir.
Vatan toprağı için, ay yıldızlı bayrak için, millet için, istiklalimiz, hürriyetimiz için, bizim için hayatlarının bağrında bir gül bahçesine girer gibi kara toprağa giren aziz şehitlerimiz. Ruhunuz şad olsun. Sizleri saygıyla anıyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.